Apple iPhone on yedi Pro ile birlikte sadece yeni bir telefon değil, yepyeni bir yaklaşım sunmaya hazırlanıyor. Gelin sızıntılara göre bizi neler bekliyor hep beraber bakalım. İlk dikkat çeken şey Dynamic Island'ın küçülmesi. Ekran altı Face I D'ye geçiş hazırlığı olarak yorumlanıyor. Bu da iPhone on sekizde adanın tamamen kaldırılabileceği anlamına geliyor. Yani ekran tasarımı daha sade ve bütünlüklü bir hale gelecek. Kameralarda ise ciddi bir sıçrama olacak. iPhone on yedi Pro modellerinin üç kamerayı da kırk sekiz megapiksel seviyesine taşıyacağı söyleniyor. Geniş, ultra geniş ve telefoto lenslerin hepsi artık aynı kalitede olacak. Ön kamerada yirmi dört megapiksele çıkacak. Bununla birlikte yeni A on dokuz Pro çip ve on iki gigabayt RAM sadece performans artışı değil, Apple'ın yapay zeka özellikleri için gerekli altyapıyı sağlayacak. Özellikle cihaz içi çeviri gibi işlemler için bu donanım büyük önem taşıyor. Son olarak Apple'ın titanyum yerine alüminyum çerçeveye dönmesi de cihazın ağırlığını ve hissiyatını değiştirecek gibi duruyor. Yani özetle iPhone on yedi Pro sadece güçlü değil, yapay zeka merkezli yeni bir dönemin de donanımsal karşılığı olacak.